Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız bisküvisi yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle malzemeleri sayarak başlıyorum. 1 adet yumurtanın beyazı, 110 gram eritilmiş tuzsuz tereyağı, 1 su bardağından 2 parmak eksik un, yine 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik pudra şekeri. Şimdi tarifime geçiyorum. Mikser tarzı bir şey kullanmadan sadece çırpıcı ile yapacağım. Öncelikle şekerimi ve unumu koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi Fransız bisküvisini ben son zamanlarda çok fazla duydum. Özellikle bazı muhallebicilerde Fransız bisküvisi ve Belçika çikolatasıyla şeklinde reklamlarını yapıyorlardı ve çok merak ettim. Acaba nedir ne değildir diye. Bu arada yumurta beyazımı ekliyorum. Tadına baktığımda evet, gerçekten çok lezzetli bir tadı var ve o sütlü puding muhallebilere çok güzel bir tat katıyor. Ben Fransız bisküvisi şeklinde aslında önce bir Google'da arattırdım ama o şekilde çok çıkmadı. Sadece satın alınabilecek pastacılık malzemelerinin olduğu bölümlerde çıktı. O da 250 gramı 60 lira kadardı. Şimdi yağımı da ekleyip karıştırıyorum. Sonrasında ben bunu yabancı sitelerden İngilizce olarak araştırdım. Biraz onlara bakmak istedim. Nedir, ne değildir diye. Sonrasında öğrendim ki aslında Fransız bisküvisi diye reklam yapılan şey krep kırığı diye geçiyormuş ve normal sadece 4 malzemeyle yapılan krep tarzı bir hamurun çıtırlaştırılarak yapılan bir şeymiş. Ve bunu gerçekten Türk olarak hiç kimse yapmamıştı. Ben yabancı YouTube kanallarında gördüm. Tarifleri de o şekilde buldum. Ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten o pudinglerin üstündeki o çıtır şeyi yediğinde insan gerçekten merak ediyor. Fransız bisküvisi diye reklam yapıyorlar ama gerçekten ne olduğunu merak ediyor insan. Evet. Hamurumuz bu şekilde oldu. Şimdi biraz daha karıştırıyorum iyice. Kıvamını şöyle göstereyim.
Evet, kıvam bu. Şöyle akışkan ama oldukça da koyu bir kıvam. Şimdi bunu fırın tepsisine koyacağım. Şöyle tepsimi koyuyorum. Yağlı kağıdımı <clears throat> seriyorum. Çok ince bir tabaka halinde spatula yardımıyla bunu yağlı kağıda sermem gerekiyor. Şimdi araştırırken şunu da öğrendim. Türkiye'de genellikle bunu muhallebi üzerine koyuyorlarmış. Ama Fransa'da aslında sütlü tatlılarla bunu kullanmıyorlarmış. Yumuşayacağı için. Genellikle dondurma üstünde ya da meyvenin üstünde daha çok tercih ediliyormuş. Evet, şu şekilde ince bir tabaka halinde yağlı kağıdın üzerine seriyorum. Şimdi bunu 180 derecelik önceden ısıttığım fırına koyup tamamen kızarıp kuru bir hal alana kadar pişireceğim. Evet, Fransız bisküvimiz, diğer adıyla krep kırığımız pişti. Rengi ve pişme seviyesi böyle olması gerekiyor. Şimdi biraz soğumasını bekliyoruz. Sertleştikten sonra kırmaya başlayacağız. Evet, pişen hamurumuz soğudu, iyice kurudu. Şimdi bunu kırmaya başlayacağız. Evet, pişen ve soğuyan hamurumuzu tamamen ufaladık. Bu şekliyle kullanıma hazır. Bunu cam kavanoza alıp ortalama 1-1,5 ay kadar tazeliğini koruyacak şekilde saklayabilirsiniz. 250 gramın 60 liraya satıldığı o meşhur muhallebici markalarının Fransız bisküvisi kullanıyoruz dedikleri şey aslında bu 4 malzemeyle yapılan krep kırığı. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin.